İletişimi hızlandıracak bir araç mı arıyorsunuz? Bitrix yirmi dördü deneyin. Dünyada altı milyondan fazla şirketin ekipleri birleştirmek ve iletişimi iyileştirmek için kullandığı dünyanın önde gelen ücretsiz ortak çalışma platformu. Bitrix yirmi dördün sosyal intranet portalı ekibinizle daima temasta kalmanızı sağlar. Anında mesajlaşma sayesinde çalışma arkadaşlarınızla iletişim kurun, sesli arama ya da video konferans ile haberleşin, oylamalar, anonslar ve takdir rozetleri kullanarak gayet sezgisel haber akışında güncel kalın. Bitrix yirmi dördün çok kanallı iletişim merkezi müşterilerinizle iki yönlü iletişimi kolaylaştırır. E-posta, çağrı, metin iletisi, sosyal ağlar ya da anında mesajlaşmayla müşteri neredeyse orada buluşun ve müşterilere gerçek zamanlı destek sağlayacak web sitesi widget'ı ekleyin. Bitrix yirmi dört dahili ve harici ortak çalışma için gereken tüm araçlarla gelir. Gantt şemaları, Kanban tahtaları, ortak takvimler ve belgeler sayesinde verimli ortak çalışma için gereken araçlar ekibinizin elinin altında. Ayrıca yeni Bitrix yirmi dört mobil uygulamasıyla gittiğiniz her yerde bağlantıda kalabilirsiniz.
Bitrix twenty-four, free, unlimited, online.